Herkese merhaba. Bugün sizlere Counter Strike'ta en iyi Tec 9 skinlerini göstereceğim. En iyi 5 Tec 9 skini. Başlıyoruz. Evet, birinci skin olarak Tec 9 şehir ddpat. Banka koleksiyonundan az aşınmış bir skin. Görebildiğiniz üzere. Evet. İlk skinimiz bu. Sen şimdi diyeceksiniz ki neden böyle bir skin'i seviyorsun? Yani arkadaşlar, bana göre basit duruyor. Güzel, ucuz. Yani bunu markette 12 kuruş arasında bulabilirsiniz. Bir tanesi 11 kuruş baktığım zaman. Yani 11 kuruş sadece. Ve çok o kadar da kötü durmuyor bence, idare eder. Her neyse, bu birinci skinimizde, hadi şimdi ikinci skinimize geçelim. İkinci skinimiz olarak Tec 9 Ordu. Safe House koleksiyonundan en az 12 kuruş falan. Bu da bence bana göre deri dokusu gayet güzel gözüküyor. Ve gayet sade ve gri. Yani markette cidden yine ucuz. Fabrikadan yeni çıkmışını hatırladığıma göre en az 10 kuruşa, 12, 11, 12 kuruşa bulursunuz. Yani gayet güzel, ucuz bir skin. Her neyse, bir diğerine geçelim. Evet, üçüncü sıramızda birazcık kötü olan bir skin var. Tec 9 yeraltı suyu eskimiş bir şekilde aldım ben. Tabii ki de bunun daha iyisini bulursunuz. Ben öylesine almıştım. İtalya koleksiyonundan Tec 9 yeraltı suyu. Evet. Şimdi diyeceksiniz bu skin neden sana güzel geliyor, gayet kötü diyeceksiniz. Evet, azıcık kötü ama eğer skinleriniz çok iyi değilse yoksa bu skin gayet sizin için güzel bir skin. Yani o kadar deli gibi mükemmel durmuyor ama gayet iyi. Her neyse, diğerine geçelim. Listemizdeki dördüncü skin ise Tec 9 Bambu Ormanı. Fabrikadan yeni çıkmış değil, pardon, az aşınmış. Şimdi bu skin diğerlerine göre birazcık daha açık renkli ve beyaz bir renkte duruyor. Ve aslında birazcık pahalı. Fabrikadan yeni çıkmışını 10 ile 9 arası TL'de bulabilirsiniz. Fakat 8 TL'de olabilir. Yani ama güzel, skin güzel duruyor. Ve aslında skin gayet değişik bir koleksiyondan geliyor. O da Doğan Güneş. Doğan Güneş koleksiyonundaki çoğu skinler çok pahalı. Ama olsun. Bu da güzel bir skin. Ve birazdan listemizdeki en son skin'e geçiyoruz. Evet. Şimdi en son skin'e geçelim. Ve son olarak da 5. olarak Tec 9 Kum Fırtınası. Bu skin'i sevmemin sebebi ve güzel durmasının sebebi mor olması. Her neyse, şimdi bu skinle ilgili bilgiler Anka koleksiyonundan gelmekte. Yani eski ve güzel bir koleksiyondan. Koleksiyonda AWP Asimov da var. Herkesin bildiği mesela. Çok iyi bildiği AWP Asimov var mesela.
Ve onun gibi güzel skinler var. Yani marketteki fiyatı size falan söyleyemedim arkadaşlar. Size az aşınmış almanızı tavsiye ederim. Çünkü 6 TL sadece. Tabii ki de birazcık pahalı fakat iyi. Cidden güzel duruyor skin. Her neyse, bugünlük bu koleksiyon videomdan bu kadardı. Bunun gibi videolar arada bir gelebilir. Bunun gibi skin showcase'leri. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bu skin videosu bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.